Hamaklar kuruldu, mangallar yakıldı. Vatandaşlar hem hafta içinin stresini attı hem de pazar gününü değerlendirdi.
Çok sıcak. İnan ki yani bayağı sıcak. Şimdi iyi, burası iyi, güzel. Yani Esra'dan işte geldik, piknik yapıp gideceğiz.
İyi geçiyor günümüz. Ailece piknik yapıyoruz.
Peki hava nasıl merkeze göre?
Hava iyi. Serin burası.
Çok güzel geçiyor. Hafta sonu işte yeşil alana geliyoruz. Burada ızgaramızı, semaver'i yakıp çayımızı yapıyoruz. Rahatlıkça evde sıcak oralar. O yüzden fazla şey etmiyoruz.
Şehir merkezinin sıcaklığından kaçan vatandaşlar pazar gününü mesire alanlarında değerlendiriyor. Bir yandan mangallar yanıyor, bir yandan semaverler. Cip mesire alanı yine en çok ilgi gören alanlardan biri.
Bugün dinlenme günü. 6 gün çalışma, bir gün dinlenme.
Peki hava nasıl? Merkezin sıcaklığından mı buraya geldiniz?
Merkezin sıcaklığından. Bugün bunaldık. Bir de mesleğimiz fırıncı olduğu için bayağı bir fırında da yandığımız için bugün biraz dinlenmek ihtiyacı duyduk.
Efendim nasıl geçiyor günümüz?
İyi, hamdolsun. Güzel geçiyor.
Hava serin mi peki kente göre, yani merkeze göre sıcak mı?
Burası iyi.
Merhabalar.
Çayımızı, çekirdeğimizi almışız.
Evet.
Nasıl geçiyor peki günümüz?
Vallahi hava sıcak yine de. İyidir.
İdare eder. İdare eder.
Peki merkezin sıcaklığından mı buraya geldik?
İnan ki merkez çok sıcak. Bura güzel.
Hava sıcaklığının zaman zaman 49 dereceyi bulduğu Elazığ'da mesire alanlarına akın eden vatandaşlar bir nebze de olsa serinlemenin mutluluğunu yaşadı.
Valla günümüz iyi geçiyor da çok sıcak ya bugün burası. Artık Elazığ'ın hava iklimi de değiştiği için haliyle etkileniyor herkes. Bir de aşırı derecede yani yoğunluğun olması bayağı bir sıkıntı burada.
Serin, nefes aldık. Hani tansiyon hastasıyım ya, nefesim kesiliyor. Evler çok sıcak.
Hafta sonunda burada değerlendiriyorsunuz o zaman.
Evet, evet.
Hamdolsun güzel, serin, serin yer aradık, geldik ser burayı bulduk.
Merkeze göre serin. Evet.
Alan nasıl peki?
Güzel, temiz. Yani bu kaçıncıdır geliyoruz, temiz.
Sıcak, gayet sıcak.
Serin değil mi biraz burası?
Burası tabii şehre karşı çok güzel. Şehir zindan.
Çok çalışıyorlar. Hafta sonu buraya gelmek istedik. Yani serindir, güzel, temiz. Yani ondan yani buraya geldi bir hava alalım. Kızları alıp geldik yani.
Hava çok sıcak. Ha, evde bunalıyoruz, oturamıyoruz işte.
Kendimizi dışarı atıyoruz.
Yavrum ne başka yerlerde mangal yasak ettiler. Burası yasak olmadığı için geldik buraya. Bir de benim köyüm, ben seviyorum, köyümü seviyorum. İşte geldik, ne bileyim, daha ilk defa, benim beyim rahatsız, fazla gezemiyoruz. İşte bugün geldik. Memnunuz.
Birlikte geçiriyorsunuz gününüzü.
Evet, evet, birlikte geçirdik.